Sverige ska inte vara en plats där människor som på olika sätt är med och finansierar
İsveç Başbakanı Kristersson, İsveç'in NATO'ya üyelik sürecinin yakında sonuçlanacağına inandığını açıkladı.
aktiviteter inte riktar sig mot Sverige utan mot Turkiet.
Kristersson yaptığı açıklamada NATO üyeliğine yönelik Türkiye ile varılan anlaşmalara uyduklarını ve bu konuda daha fazla yapabilecek bir şey kalmadığını söyledi.
Ibland går det, ibland går det inte. Ibland når E U vissa enigheter som har
NATO müttefikleri arasında İsveç'in üyeliğini onaylamayan yalnızca Türkiye ve Macaristan kaldı. Vilnius'ta Temmuz ayında yapılan NATO zirvesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsveç'in NATO'ya üye olması için Türkiye'nin öne sürdüğü taleplere bir yenisini ekleyerek Ankara'nın üyeliğe yeşil ışık yakması için Avrupa ülkelerinin Türkiye'nin A B üyeliğinin önünü açmasını istemişti. Erdoğan, yirmi altı Eylül'de yaptığı açıklamada NATO'ya üyelik onayının mecliste verileceğinin altını çizerken bir yandan da Türkiye'ye verilen sözlerin gerçekleşme koşulunu vurgulamıştı.
Bu hediyeyi seçtiğimizi de sizlere aktarmak isterim. Biraz